Tima T V'den herkese merhaba. Bugün insanlara en sevdiği şarkıları sorduk ve onları söylemedik. Tam şurada. En sevdiğiniz şarkı ne?
Ee, Fikrimin İnce Gülü.
Hadi girelim. Hamam tası gümüşten, yeni gelmiş o işten. Bu değil mi?
Bu değil, bu değil.
Hangisi ya?
Bu Fikrimin İnce Gülü, bu değil.
Aa, aa.
O da değil.
Şişeler! Ringo ringo şişeler!
O da değil, o da değil.
Bitmiş.
O da değil.
Ya hangisi?
Fikrim, Naip ben söylemem. Fikrimin İnce Gülü.
Fikrimin ince gülü, kalbimin şen bülbülü. O gün ki gördüm seni, yaktın ah yaktın beni.
O gün si gördüm seni, yaktı yaktı beni. Ama benim sesim kötü.
O gün ki gördüm seni, yaktın ah yaktın beni.
Bu eşimle benim şarkım.
Çok teşekkürler. Çok teşekkürler.
O yüzden çok te- teşekkür ederim eşimle benim şarkım olduğu için.
Siniz.
Anneyim, kızım, damadım, kızım, kızım ve kardeşim.
Aa, mükemmel. Mükemmel. En sevdiğin şarkı ne?
En sevdiğim şarkı.
Hı hı.
Sevemedim kara gözlüm seni doyunca.
Söylüyorum.
Söyle.
Hazır mısın?
Hazırım.
Pepe Pepe çok üzülüyor. Pepe Pepe çok kırılıyor. Pepe Pepe çok üzülüyor. Pepe Pepe çok kırılıyor. Pepe Pepe çok üzülüyor. Hoşuna gitti mi?
Gitmez mi?
Gerçekten mi?
Tabii.
Sevemedim kara gözlüm seni doyunca. Hep kıskandım seni elden yıllar boyunca.
Yıllar boyunca
Kuşlar gibi ikimiz bir yuva kuralım.
gibi ikimiz bir yuva kuralım. Ayırmasın fel
Masın Mevlam bizi ömür boyunca.
boyunca.
Aramıza kimse
Kimse
Ayırmasın Mevlam bizi ölüm boyunca.
Yonca.
Dayım benim ya. Çok teşekkürler. En sevdiğin şarkı ne?
En sevdiğim Ahmet Kaya.
Ahmet Kaya.
Ha.
Hamam tası gümüşten, yeni çıkmış o işten. Bunu da bana öğreten senin de. Bu değil mi? Hoşuna git.
Ya ben biraz kafam iyi, kafamı dinlemeye çalışıyorum.
Bir daima Ahmet Kaya yapalım ya.
Ya yok yok.
Yapmayalım.
Vallahi yok, şu anda kafam hiç iyi değil.
Bu da benim sana, bu da benim sana ayrılırken hediyem olsun.
Bu benim gitaristim. Manyak bir şekilde çalar. Ve e, insanların sevdiği şarkıları söylüyoruz. En sevdiğin şarkı ne?
O kadar çok var ki hangisini söylesem bilemedim.
Söyle bir tanesi.
Hangisi?
Hadi.
Kararsız kaldım. Aklıma şu an hiçbir şey gelmedi.
Tamam ben söyleyeyim. Tahmin ettim şu an. Buldum ben ya.
Hangisi?
Hamam tası gümüşten, yeni gelmiş o işten. Bunu da bana öğreten senin o enişten yar elim ya Allah. Bu değil miydi?
Bu değil mi?
Hangisiydi?
Hangisi?
Dur.
Şeyden söyleyelim.
Neyden?
Ee, onu tekrar söyleyelim.
Aa tamam ondan.
Hangisi?
Hangi?
Pepe Pepe çok üzülüyor. Pepe Pepe çok darılıyor. Bu değil miydi?
Nobel ödülü aldı.
Aa, şeye söyleyelim ya. Ee, bir dakika bir dakika.
Hangisini ya?
Şeyi bir saniye. En, ee, Mabel var ya, gitme buradan.
Ha.
Sen evet o.
üç, dört.
Git gitme buradan.
üç, dom dom,
Dört.
Sen olmadan.
üç, dört.
Domdom kurşunu değdi. Bir avcı vurdu beni, oy bir avcı beni yedi. Vay dedim bağladım, yarimi dağladın. Değdi diyarı boynunu eğdi, Allah kerimsin dedi. Bu değil mi?
Bundan istedi değil mi?
Bu değil mi?
Ya bu da güzel. O şey bilmiyor musun? Ee,
Ne ya?
Şu ya şey diyor ya, gitme buradan sen olma olmadan.
Gitme buradan sen olmadan
Ben asla yaşayamam.
Kesmiyor ne ilaç ne antidepresan. Nararararararararam. Kafayı yiyorum gitme buradan. Sen olmadan ben asla yaşayamam. Kesmiyor ne ilaç ne antidepresan. Nararara.
Aynen.
Evet, biz şaka yaptık. Bir kamera.
Çok teşekkür ederim. Ağzına sağlık. Çok teşekkürler.
İyi günler.
<laughs>
Olsun.
Pardon. Geldim. Bu benim gitaristim.
Evet.
Ee, biz şarkıcıyız.
Çok güzel.
Ben Rihanna'nın kardeşiyim.
Beri, kim? Rihanna, inanmıyorum ya.
Rihanna'nın. Rihanna'nın tabii.
Beni bir Richard Gere için söylerler benim için. Evet, beni de onun e, erkek abisi olduğumu söyler.
Hmm. Ee, dünyanın en ünlü solistlerinden biriyim.
Evet.
Bir şarkı söylemek istiyorum size ama sizin en sevdiğiniz şarkı ne?
Söyleyin tabii. Where did your heart go? Wham topluluğundan.
Tamamdır. Çalalım. Çilli bom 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 çilli bom.
Hala. Hayatım bir saniye kapıyı.
Hamam tası gümüşten, yeni gelmiş o işten.
Ben anlamam bu işten.
Bunu bana öğreten senin o enişten yar elim ya Allah. Dokumacı kızlar yar elim ya Allah.
Harikasın ya.
Bu değil miydi?
Bu değil. Ben şeyi bekliyordum. Dağdan kestim kereste, kuş besledim kafeste. Evet.
Onu söyleyelim.
E onu söyle, onu söyle. Daha...
Dağdan kestim kereste, su içtim kafeste.
Evet. Bayıldın. Ha.
Ey!
Evet.
Başka?
Dediler yarın hasta, yetiştim son nefeste.
Dedeler yarın hasta, yetiştim son hasta.
Ha bizim arabamız geldi.
Tamam.
Hadi yeter bu kadar. I, I hope to see you again.
Tamam. Çok sağ ol. Çok... <laughs>
Bak burada bir tane müzisyen var.
Aa, aa. En sevdiğin şarkı ne?
Ay ya.
En sevdiğin şarkı ne? En sevdiğin şarkı ne? Ben söyleyeceğim senin yerine.
Ay, bana neyi söylüyorsunuz gibi.
En sevdiğin şarkı ne? Söyleyeceğim.
Sen mi söyleyeceksin?
Evet ben.
Haluk Levent.
Hangisi?
Hangisini istiyorsanız.
Ama bir şey söyle.
Siz söyleyin.
Pepe, Pepe çok üzülüyor. Pepe, Pepe çok kırılıyor.
Devam. Yok, o şarkı.
Doğru değil mi? Hangi şarkı?
Farklı. Devam, devam et.
Hangisi? Domdom kurşunu değdi, bir avcı vurdu beni. Hangisi ya?
Domdom şu değil.
İncir incir söylesin incir.
Hangisi? İncir mi sö- İncir mi söyleyeyim?
İncirler olana kadar. Evet evet söyle.
Sen söyle, sen, sen söyle.
Yok sen söyleyeceksin tabii.
Söyleyeyim mi? İnta miş kifaya bihi vahdi arabi. İntai. Bu değil mi? Hangisi ya?
İncirler olana kadar gelseydin bari.
Ha onu diyor, onu diyor.
Onu diyorum ya. Evet, sen söyle abi.
Söyle.
Bu tuzlu meltem mi böyle? Genzimi yakan yoksa dokundu mu? Sarf ettiğim o sözler çökerken sahile. Gece sinsi bir duman birer birer uçurumdan atlar hevesler. Olacak şey miydi şimdi senin yaptığın? Onca işin gücün üzerine bir de bu geçmiyor boğazımdan. İnanır mısın sen yokken ne ekmek ne de bir yudum. Şimdi abiye ver.
İncirler olana kadar gelseydin bari. Tamam teşekkürler.
Selam. Türk müsün?
Ne?
Türk müsün dayı? En sevdiğin şarkı ne? Bu benim gitaristim. Bu benim gitaristim. Manyak şarkı çalıyor. Ben Rihanna'nın kardeşiyim. En sevdiğin şarkı ne?
Şarkı değil de türkü.
Ne?
Sivas'ın yolları.
Çalmaz mıyız ya? Dualar eder insan mutlu bir ölüm için. Sen yoksan her yer. Ne oldu dayım?
Buyur. Devam devam et.
Güzel mi?
Güzel güzel.
Bu şarkı değil miydi o?
O şarkı değildi ama güzel söylüyorsun. Devam et.
Başka bir şarkı so- isteyeyim mi? Söyle.
Vallahi aklıma gelmiyor ki, söylesene.
Sivas'ın yollarına, kar yağmış dağlarına.
Çıka, çıkayım dağlarına. <laughs>
Sen söyle dayım.
Ben şimdi konuşamıyorum, dişlerim yok ya.
Sivas'ın yollarına çıkayım dallarına.
Dağlarına bırak ben beni vuram. Ölüm gitmez zoruma vay.
Hey, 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 hey. Çok sağ ol dayım. Kamera şakası yaptık sana.
Tamam biliyorum.
<laughs> Çok sağ ol. En sevdiğin şarkı ne?
En sevdiğim şarkı? <laughs>
En sevdiğin şarkı ne?
Vallahi hepsini de seviyorum ama pek fazla
Söyle bir tane. Senin için söyleyeceğim bak, benim gitaristim.
aklımda yok.
Mükemmel çalar.
Vallahi aklımda yok.
Söyle at bir tane.
Dur telefonu.
Shakira mı? Söyle.
Semih Cenk'in. Unutmak öyle kolay mı sandın?
Onu Aa. Aa. <laughs> Mükemmel. Söylüyorum. İki ekmek aldım, eve gidiyorum. Biri büyük, biri küçük, iki ekmek aldım.
Onu değil.
İki ekmek al... Onu demiyor musun?
Yok.
Hangisini diyorsun?
Semih Cenk. O unutmak öyle kolay mı sandın o?
Aa!
Evet.
Ya tamam o işte. Domdom kurşunu değdi. Bir avcı vurdu beni, oy bir avcı beni yedi. Vay dedim, ağladım.
Dedim yaremi bağladım.
Değdi yar yolu değdi.
Dondum.
Kamera şakası yaptık, çok sağ ol.
Sandın kolaysa söyle hemen unuturum. Bir gün daha dayanmak zor. Yarın da sonum belli değil. İnsan biraz sevmez mi? Hatır verip düşünmez mi? Kendimi bıraktım peşinde.
Helal sana ya. Ha, alkışlayın. Alkışlayın aa. Hey, what's up man?
Ya.
Hey, en sevdiğin şarkı ne?
Hay. Sevdiğim şarkı mı?
Hı hı. Bak bu benim gitaristim.
Ahmet Kaya.
Bıçak mı? Bıçak, keskin bıçak mı?
Yarim keskin bıçak, nerede bende o yürek, yardan Ancayacak
Çok güzel.
hep köşe bucak. Ay çok sevdim ben seni Allah.
Güzel söylüyorsun.
Ah İstanbul, İstanbul olalı hiç görmedi. Türkü söyle. Bana bir tane türkü söyle.
Etek sarı, sen etekten sarısan lele sarısan. Etek sarı, sen etekten sarısan lele sarısan. Kurban olan beydağının karısan lele karısan yar.
Of, kralsın sen ya.
Kurban olam beydağının karısan lele karısan yar. Sordum sual ettim kız sen kimin yarısan lele yarısan. Sordum sual ettim kız sen kimin yarısan lele yarısan.
Yarısı lele yarısı.
Ben sormadan dolu gibi dökülü lele dökülü yar. Bu kadar.
Of, mükemmelsin. Çok teşekkürler. Çok teşekkürler.
Ne demek? Başım gözüm üstüne, görüşürüz.
Dolanıyorum, yitirdim yarimi, aman aranıyorum, yitirdim yarimi, aman aranıyorum. Bir çift selamına güveniyorum, gel otur yanıma, hallerimi söyleyeyim, halımdan ben o yarine eyleyim. Oy dayım benim ya.